Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam Alevileri konuşacağız. Aleviler Ankara'da meclise yürüdüler. Polis saldırısıyla karşı karşıya geldiler. Pek çok Alevi örgütünün çağrısı üzerine Aleviler bir araya gelmişti. Devletin Alevisi olmayacağız dediler. Uzun bir aradan sonra Alevileri, Alevi örgütlerini yeniden alanlarda ve meydanlarda gördük. Belki de bütün bunların toplamında soru şu: bundan sonrası için ne olacak? Aleviler ne yapacak? Ankara ne yapacak? AKP, MHP, Ergenekon koalisyon hükümeti ya da iktidarının Alevi politikası ne olacak? Yani bu protestolarla birlikte bir değişiklik bekleniyor mu, beklenmiyor mu? Alevi camiasını yakından izleyen gazeteci arkadaşım Şükrü Yıldız'la konuşacağız. Şükrü, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce ne oldu Ankara'dan bir ona bakmakta fayda var gün içinde.
Şimdi Erdal, senin de vurguladığın gibi Alevi örgütlerinin aslında toplamı bu çağrıda bulundu. Yani bu çağrıya iki kesim katılmadı. Bir tanesi AKP'nin örgütlemeye çalıştığı Alevi grubu. Diğeri de işte Alevi Vakıflar Federasyonu'ndan da ayrılan Cem Vakfı tek başına. Çünkü eskiden Alevi Vakıflar Federasyonu bünyesinde o da vardı ama Alevi Vakıflar Federasyonu'ndan ayrıldı. Alevi Vakıflar Federasyonu'nda bugünkü o protesto eylemine katıldı. Şöyle diyebiliriz, aslında şu anda Türkiye'de Alevileri temsil eden tüm kurumlar bugün oradaydılar ve tavırlarını ortaya koydular ki bu yasayı kabul etmeyeceklerini daha önce de yazılı olarak yapmış olduğu açıklamalarla beyan etmişlerdi ve bu yasanın da aslında Alevi kurumlara bir kayyum atama yasası olduğunu dile getirmişlerdi. Yani sonuçları itibariyle de gerçekten içeriğine de baktığınız zaman devletin Alevi kurumlarına müdahale etmesinin yasallaştırılmış bir hali olarak görmek gerekiyor. Çünkü Alevi kurumları bundan sonra bulundukları alanda cemevi açabilmek için, örgütlenebilmek için devletin iznine tabi, yani şu ana kadar kendi başlarına yapmış oldukları örgütlemenin dışında ona tabi bir hale getiriliyor. Bir anlamda aslında işte Yavuz Sultan Selim döneminde başlayan ve Alevileri kontrol altına almaya çalışan ve merkezden yapılan atamalarla Alevileri dizayn etmek isteyen sistemin kendisi tekrardan yerleştirilmiş oluyor ya da yenilenmiş haliyle gündeme getirilmiş oluyor.
Yanlış anlamıyoruz değil mi? Yani devletin ya da hükümetin izni olmadan Aleviler bundan sonra cemevi açamaz. Yani bu düzenlemeyle birlikte böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Ya da bir sonuç.
Yani açılanlar da gayrimeşru sayılacaklar. Şu anda fiili olarak aslında Aleviler haklarını almış durumdalar. Kendi cemevlerini kuruyorlar, kendi dedeleriyle çalışıyorlar, kendi istedikleri sistematiği oturtturuyorlar vesaire. Ama bu fiili durumu yasal bir sisteme çevirdiğiniz zaman aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki gibi bir durum ortaya çıkıyor. Siz bu kuruma tabi olursanız bu gelecek olan haklardan yararlanabileceksiniz vesaire gibi bir durum söz konusu. İşte dedelere maaşlar, cemevlerinin işte ne bileyim elektrik su parasının ödenmesi vesaire gibi hangi ihtiyaç var ise belirtilen ya da öngörülen bunların hepsi artık bu sistemin kontrolüne geçmiş oluyor. Tabii bu sistemin mesela dedelere aylık verilmesi, hangi dede hangi aylığın verileceğini bu kurumlar belirleyecek vesaire gibi. Bu da şu anlama geliyor. Yani siz kim parayı verirse düdüğü o çalar meselesi gibi.
Bir parantez, hükümetin yapmak istediği düzenlemede bir inanç kurumu olarak görülmüyor, değil mi?
Evet.
Yani kültürel bir faaliyet olarak mı öngörülüyor bu düzenleme yapılırken?
Şimdi aslında mesela
Ya da bu Alevilerle ilgili bu Diyanet, Alevi Diyaneti oluşturmaya çalışırken inanç yok mu sayılıyor?
evet. Şimdi kesinlikle burada zaten Alevilik bir inanç olarak görülmüyor. Uzun süreden beri de Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan beri zaten böyle bir sistematik var. Bir de şöyle görmek gerekiyor. Bu bir hükümet politikası ve siyaseti değil. Şu anda uygulanan şey devlet siyaseti. Yani yeni yüzyılı dizayn etmek isteyen devlet bugünkü iktidara bu görevi vermiştir. Çünkü yeni yüzyıl içerisinde bugüne kadar tanımadıkları Aleviliği bu kapsam içerisinde kabullenebileceklerinin aslında mesajını veriyorlar. Önümüzdeki dönemin Alevi politikası ve siyaseti Devletin Kültür Bakanlığı bünyesinde belirlemiş olduğu bu kurum içerisinde yürütülecek manasına geliyor. Bunu da AKP eliyle yapmak istiyorlar. Çünkü diğer siyasal gruplar, mesela Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda olmuş olsaydı ve böyle bir oluşuma gitmiş olsaydı muhafazakar İslami kesimden tepki gelebilecekti. Ama şu anda bunu AKP eliyle yaptıran bir devlet var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman karşıtları üzerinden politikayı, siyaseti geliştirmiştir. Bu da aynı işte Ecevit'e tahkim yasasını imzalattırdılar. Erbakan'a İsrail'le ilişkileri düzenlettirdiler. Bahçeli'ye idam cezasını kaldırttılar vesaire. Şimdi de aslında AKP eliyle devlete Alevileri nasıl konumlandıracağı siyasetini uyguluyorlar.
Tamam. O zaman
Evet.
virgül özür dileyerek. Evet. Bu tablo karşısında yani yeni bir politikayla karşı karşıya değiliz ama yeni olan bu son hükümetin yapmak istediği düzenleme.
Evet, evet.
Aleviler bunun karşısında ne diyor? Alevi örgütleri bunun karşısında ne diyor? Bugün Ankara'da ne dediler? Niye yürüdüler? Neye itiraz ediyorlar? Neden devletin Alevisi olmayacağız derken bunun temel sebebi nedir?
Şimdi şöyle bir şey düşünün. Mesela devletin belirlemiş olduğu kurumsallaşma içerisinde Alevilerin kendilerini özgürce ifade edip inançlarının gereklerini yerine getirmesi bir kere mümkünat yok. Bir kere Alevileri tanımlayan bir üst akıl var ve bu üst akıl da Alevileri Alevi olarak tanımlamıyor. Yani işte Erdoğan'ın belirleyeceği bir kurulun oluşup bu kurulun da ondan sonra Alevilerin özgürce kendilerini ifade etmelerine müsaade edeceğini düşünmek hayali bir durum. Tanımlaması belli, yaklaşımı belli, devletin de yaklaşımı belli. Kaldı ki Alevilerin kuruluş itibariyle bütün kurum ve kuruluşların eskiden beri talep ettikleri bir durum var. Biz devletin müdahalesini değil, devletin müdahale ettiği tüm alanlardan çekilmesini istiyoruz. Yani mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nda da devlet elini çekmesi gerekiyor. Çünkü devlet o kurumların içerisine girdiği zaman Kendi siyasal çıkarları ve menfaatleri için dinlere, inançlara bir dizayn vermeye çalışıyor ve bu da din ve inançların aslında içeriklerine, onların toplumsal değerlerine, birlikte yaşama kültürüne, insan tüm ögelerini ortadan kaldıran bir pozisyona getiriyor. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın getirilmiş olduğu kuruma bakabiliyor musunuz? Yani savaşı destekleyen, işte haksızlıkları, yolsuzlukları, her türlü kirlenmişliği destekleyen bir kurum olarak ortadadır. Yani Alevilere biçilen rol de başka bir cepheden aynı benzeri bir kurumun oluşturulmasıdır. Aleviler topyekün aslında bunun da olmasına karşı. Yani Aleviler devletin bütün inanç alanından çekilmesini istiyorlar. Bugün devlet ise tümüyle onu kendi içerisine alıp kendi kontrolünde bir hizmet aracı haline geliyor. Diğer bir nokta, bu devlet sistematiği içerisinde baktığınız zaman bu devletin işlemiş olduğu ciddi günahlar ve suçlar vardır. Yani demokratik bir yapıya sahip değildir. Böyle bir yapıya da Alevilerin ortak edilmesi aslında ikinci bir durum oluşturuyor. Mesela diyelim ki Alevilerin elektrik, su ve benzeri parasının verilmesi kimi zaman işte bunların ortak vergi vesaire gibi bir söyleme sahip olsa da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mesela uyuşturucu parasından tutun, kadın ticaretinden tutun, silah ticaretinden tutun, IŞİD'le olan ilişkilerde, petrol ilişkilerinden vesaire hepsini iç içe aldığınız zaman yani Alevilerin işte ne bileyim Pir Sultan'ın köpeklerinin yemediği, tenezzül etmediği bir sofraya zorla oturtturulması meselesiyle ilgilidir. Yani o anlamda dikkat ederseniz Alevi kurumlarının aslında belediyeler şahsında birçok ilişkileri var. Yani işte İstanbul Belediyesi ise Kocaeli, isterse İzmir, Mersin Belediyesi şahsında böyle bir düzenleme var. Mesela bu düzenlemeler bu kadar tepki toplamadılar. Ama devlet merkezi ve otoritesi haline ve bunun da devlet merkezli bir yansımasını gördükleri andan itibaren artık bunu dur demenin vaktini geldiğini ve dur demedikleri zaman da nasıl bir pozisyon yaşayacaklarını zaten Alevi tarihine baktığın zaman sen görürsün. Yani Yavuz Sultan Selim'in müdahalesiyle ortaya çıkarmış olan o işbirlikçi yapılanmanın Alevi toplumu üzerinde yaratmış olduğu tahribat, Aleviler üzerinde yürütmüş olduğu katliamlar vesaire hepsini bunları görebiliyor. Yani Aleviler şu anda ciddi bir tehditle, bir saldırıyla karşı karşıya olduklarını görüyorlar ve bunun da mesela refleksini dikkat ederseniz o açıklamanın içerisine yedirdiler. Dediler ki bizler ocak sistemiyle temsil edilen bir inanç kültür yapılanmasıyız ve buna da vurgu yaptılar. Bu vurgu çok önemli bir vurgu. Yani Alevilerin içe dönük, içeriden aslında devlet mekanizmasının atamalar sistemiyle müdahale etmek istediği Alevi yapılanmasının bir cevabı ve direngençliği olarak da okumak gerekiyor.
Son olarak şunu sorayım, öyle kapatalım. Bundan sonrası için Alevi camiasının toplumu yakından izleyen bir gazeteci olarak ne öngörüyorsun? Çünkü Demokrasi sorunu, barış, eşitlik, özgürlük sorunu, eşit yurttaşlık sorunu sadece Alevilerin sorunu değil ki. Aleviler başından beri de eşit yurttaşlığı savunurken sadece kendileri için değil toplumun tamamı için istiyorlardı. Kürtler başta olmak üzere pek çok toplumsal kesimin de sorunları olduğunu biliyoruz. Ne öngörüyorsun? Yani bugün sokağa çıkmak önemliydi. Özellikle bu darbe hadisesinden sonra benim bildiğim ilk defa bu düzeyde Aleviler ilk defa sokağa çıktı ve saldırıya maruz kaldılar.
Evet, bu düzeyde Aleviler dışı maruz kaldılar.
Dolayısıyla ne öngörüyorsun? Bu eylemler, bu demokrasi talebi sokakta Aleviler tarafından dile getirilmeye devam edecek mi? Bu
Alternatifleri yok, şansları yok. Yani Alevi hareketini atmayacak.
politikadan hükümet geri adım atacak mı?
Yani çünkü bu devlet siyaseti, yani yeni yüzyılın politikası ve siyaseti bu.
Evet.
Yani bu siyasi iktidarın, bu sistemin değişmesi gerekiyor. Ve bu değişiklik olmadığı müddetçe de devlet bu sistematiğinden devam edecektir. Mesela bu konuda mesela AKP belki ayak diretebilir, geri adım atar, geri çekiliyor gibi durabilir. Ama devletin buna müsaade etmeyeceğini düşünüyorum. Mevcut devlet yapılanmasının 100 yılı, yeni yüzyıla, işte Türkiye'nin 100 yılı dedikleri projede, bu proje AKP'yi aşan bir projedir. Bu proje içerisinde Alevilere öngörülen en üst düzeyde verebilecekleri pozisyon bu. Onun için Alevi hareketinin demokrasi mücadelesinde yer almaktan başka bir alternatif yok. Demokratik güçlerin iktidarı ele geçirebilecek bir sistematiğin içerisinde Aleviler olacaktırlar. Zaten Alevilere dikkat ederseniz şu andaki mevcut o çıkışları itibariyle en çok itibar ettikleri siyasal yapılanmalar belli. Birincisi Halkların Demokratik Partisi'ydi. Onun mesela eşit yurttaşlık vurgusu aynı zamanda Alevi toplumunun eskiden beri dile getirdiği bir vurguydu. Diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki o demokratik ya da sol cephe diyebileceğimiz kesimdi. Yani bunun dışında zaten onların bir ittifak gücü yok. Eğer ittifak gücü mesela şu anda mesela Alevilere diyorlar ki işte ne bileyim İçişleri Bakanı ziyaret ediyor, Dışişleri Bakanı işte Erdoğan vesaire ziyaretlere gidiyor. Sanki böyle onları koruyup kollayacak bir pozisyonmuş. İşte koruyup kollamadığının resmini bir kez daha net bir şekilde ortaya koydular. Ki Alevi kurumlarının ciddi bir şekilde yıllardır emek veren işte Garip Dede ATVE Genel Başkanı Celal Fırat'ın şu anda işte hastanede olması, yine Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı'nın başkanı Ercan Geçmez'in hastanede olması, yine işte Kadın Kolları Başkanı Elif Keleş'in de hastanede olması vesaire, yani daha ismini sayamadım, onca insan hastanelik edilmişler ki en doğal, en rahat yapabilecekleri bilinen, tanınan ve aynı zamanda hükümetle de devletle de bir nevi muhatap alınıp işte güya görüşülen, işte ciddiye alındığı isimler, ama bunlar şu anda hastanelik edilmişler.
Ya bunlar bilinen, tanınan isimler. Evet. İsimler.
Bu da Alevi toplumunun nerede olacağını resminin kendisidir yani. Bu eylemlilik de bence Toplumun hak arama meselesinde geri adım atmadığı zaman, çünkü bu eylemin önemli bir tarafı var, önemli bir tarafı var. O meclisin önüne sokulmayacaklardı. Aleviler orada direndiler, dayak da yediler, zorlandılar ama meclisin önüne geldiler.
Girdiler.
Girdiler ve geri adım atmadılar. Bu anlamda da Alevi örgütlenmesini kutlamak gerekiyor. Çünkü geçmişte mesela yaşanan birçok deneyim var. Bu deneyimlerde Alevi örgütlenmesi ciddi bir şekilde tavır koyamadı. Koyamadığı için de o alanda kaybeder. Mesela Maraş katliamı mesela hala biz Maraş'a 20 yıldır giremiyoruz.
Alan giderek daraltıldı, demokratik alan. Evet.
Neden giremiyoruz? Çünkü Maraş katliamının anmalarında Maraş merkezinde Alevi kurumları yeterince güçlerini ortaya koyamadılar. Tavırlarını biz buradan ayrılmıyoruz diyemediler. Geri çekildiler ve o geri çekilmeden sonra biz bir daha Maraş'ın içerisinde yürüyüş yapamaz hale geldik. İşte bugünkü o geri adım atmadan yürüyebilme mantık ve zihniyetinin bence önümüzdeki dönemde Alevi hareketine moral olacağını,
Yol göstermesi gerekiyor. Ölçünün de o olması gerekiyor.
Alevi hareketinin önümüzdeki dönemde bu tür eylemliklere girişeceğini ben düşünüyorum. Devam ettireceğini düşünüyorum.
Peki. Şükrü Yıldız, bu sıcağı sıcağına bu yaşanan gün, bugün içinde yaşanan bu meseleyle ilgili sıcak yorumun için tabii ki çok teşekkürler. Var olan Alevilerin sorunları çözülmediği gibi o sorunların üzerine yeni sorunlar eklenmiş oldu.
Yeni sorular ekleniyor.
Kapatıyoruz. Yarın yine buradayız.